Hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Özcan. Çocuk doktoru ve bebek uyku danışmanıyım. Bugün size ateş konusundan bahsetmek istiyorum. Ateş konusu biz çocuk doktorlarının en çok uğraştığı alan. Ayrıca anne babaları da en çok rahatsız eden, tedirgin eden, acillere koşmasına sebep olan bir etken. O yüzden bu kadar geniş bir konuyu ben size bir videoda anlatmam mümkün değil. Bunu birkaç video halinde hazırladım. Şimdi ilk videoda nelerden bahsedeceğim? Ateş nedir? Hangi durumlar çocuklarda ateşe sebep olabilir? Hangi derecelere kadar ateş normal kabul edilmelidir? Bebek ve çocuklarda ateş nasıl ölçülmelidir? Bir de ben nasıl ölçülmesini öneriyorum. Bu gibi konulara kısaca değinmek istiyorum. Ateş nedir? Ateş vücut sıcaklığının artmasıdır. Bir de tam tersi var. Vücut sıcaklığının düşmesi. Hipotermi deniyor ona. Onu da ayrı bir video olarak yapmayı planlıyorum. Ateş ise vücut sıcaklığının çocuklarda otuz yedi buçuk derecenin üstüne çıkmasıdır. otuz yedi buçuk, otuz yedi nokta altı, otuz yedi nokta yedi farklı yayınlarda farklı dereceler belirtiliyor. Bu derecelerin yaklaşık üzerinde olmasını ateş olarak kabul edelim. Peki ateş hangi durumlarda çocuklarda görülür? En sık, en sık, en sık bizim gördüğümüz enfeksiyonlar. Yetişkinlerde farklı olabilir. Farklı yaş gruplarında, yaşlılarda, kadın doğum hastalıklarında farklı olabilir. Ama biz çocuk doktorları en sık enfeksiyonları görüyoruz. Yani bakteriler, virüsler, mantarlar. Özellikle Covid dönemindeyiz. Yani salgın döneminde de Covid hastalarında da çocuklarda ateş tabii ki sıklıkla görüyoruz. En sık gördüğümüz boğaz enfeksiyonları, kulak iltihapları, idrar iltihabı, bağırsak enfeksiyonları çocuklarda. Bunlar en sık zatürre bronşitler, ağır hastalarda mesela menenjitler, yani kötü ağır hastalar. Onlarda çocuklarda ateş yükseldiğini görüyoruz. Peki ateş enfeksiyon dışında çocuklarda oluyor mu? Evet oluyor. Yani sıklıkla gördüğümüz bir şey değil açıkçası. Biz çocuklarda mesela romatizma hastalıklarında ateş görüyoruz. Mesela kanser, Allah korusun, kanser hastalarında ateş görüyoruz. Mesela sıklıkla yine gördüğümüz enfeksiyon dışında küçük bir bebek, beş günlük, altı günlük veya üç günlük bir bebek iyi beslenemiyorsa, anne sütünü iyi alamadıysa bu bebeklerde de ateş oluyor. Yani sıvı kaybıyla ilişkili ateş oluyor. Yani bir nevi yalancı ateş gibi oluyor. Aslında çocukta ateş yapacak bir enfeksiyon yok. İyi beslense, anne sütünü güzel olsa ateş olmayacak. Ama annesini yememediği için veya emzirilemediği için sanki görece ateş varmış gibi oluyor. Mesela güneş çarpmasında veya ishal kusmadan dolayı, yani sıvı kaybı olduğu için vücut kendisi için lazım olan sıvıyı tutup e, idrarla ve terle atmasını engelleyip ateşin bir nevi yükselmesine sebep oluyor. Aslında bir korunma mekanizması. Bir yandan vücudun bağışıklık sisteminin de çalıştığının bir göstergesi. Peki bebek ve çocuklarımızda ateşi nasıl ölçelim? E, Birçok yöntemi var. En etkili ve en eski yöntemlerinden bir tanesi civalı ateş ölçerlerle ateş ölçmek. Ama günümüzde yasak. Neden? Çünkü e, bu civalı ateş ölçerler düşünce havaya zehirli gazlar salındığı için Çocuklarımızda ve yanında olan kişilerde zehirlenmelere sebep olduğundan dolayı bunlar yasak. İkinci olarak koltuk altından, popodan, kulaktan ve alından ölçümler var. Bunlarda en az kullandığımız popodan ölçüm. Yani aslında en etkili yöntemlerden yine bir tanesi. Vücut sıcaklığını en iyi gösteren ateş ölçme, popodan ateş ölçme. Ama yani çocuk için çok rahatsız edici bir yöntem. Yani çok dikkatli olmak lazım. Krem yapıp poposuna nazikçe koyup beklemek lazım. O sırada çocuk çok rahatsız oluyor haklı olarak. Büyük çocuklarda zaten bunu yapmak çok zor. O yüzden popodan ateş ölçme neredeyse hiç kullanmıyoruz. Yani pratik hayatta böyle bir uygulama ben yirmi yıllık hekimim görmüyorum. Daha sıklıkla gördüklerimiz neler? Mesela kulaktan ateş ölçme sıklıkla kullanılıyor ve ben de öneriyorum uygun cihazlarda kulaktan ateş ölçme de oldukça etkili ve doğru ölçümler verebilir. Ama pratik hayatta en sık gördüğümüz iki yöntem var. Bir tanesi tabancayla ateş ölçme, alından veya cildin örtülü olmayan yerlerinden. Fakat alından ölçümlerde yanlış çıkma ihtimali var. Çünkü terli olabilir veya çocuk ağlıyor vesaire, böyle kendini çok sıkıyorsa yanlış ölçme ihtimali biraz yüksek. Bu açıdan da uyarıyorum. Bir diğer ölçme yöntemi de koltuk altından ateş ölçme yöntemi. Aslında benim en çok önerdiğim, annelere de evde, serviste de hemşirelerime önerdiğim koltuk altından ateş ölçme yöntemi. Burada sadece koltuk altının terli olmadığına emin olmak lazım. Bir de tabii ki derece alarm verdiği zaman bakmak lazım. Peki ben yirmi yıllık bir çocuk hekimi olarak nasıl ateşi ölçmesini öneriyorum kendi hastalarıma, annelere veya hemşirelerime? Benim önerim şu: her zaman çift kontrol yapın. İki kere ateş bakın. Nasıl yapacaksınız? Yani alnından ateş ölçtüğünüzde aynı zamanda elinizle bir kontrol edin. Veya küçük bebeklerimiz için koltuk altından ateş ölçtüğümüzde anneye diyorum, anneciğim bir de öp onu. Yani öperek gerçekten ateş geliyor mu size? Yani burada derecelere her zaman güvenmeyip, yani sonuçta bir takım cihazlar, pili azalmış olabilir vesaire vesaire, bir takım yanlış ölçme ihtimaline karşı annelerin kendi elleriyle gerçekten ateş olup olmadığını, elleri tabii ki soğuk olmaması lazım, elleri terli olmayacak veya öperek yani bir kontrol daha yapılmasını ben kendi hastalarıma özellikle öneriyorum. Bu videoda ateş konusuna kısaca bir giriş yaptım. Oldukça geniş bir konu. Bu konuyu annelere, babalara, çocuk ve bebek bakan bakıcılara, ailelere faydası olması açısından ayrıntılandırmayı planlıyorum. Ateş konusuyla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazabilir. Yeni farklı konularda bebeklerde uyku problemleri, çocuk sağlığı veya emzirme ile ilgili e, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız ben de o konular üzerine yeni videolar yapmayı planlıyorum. Sağlıklı günler dilerim.